Merhaba arkadaşlar, ben Yunus. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte arkadaşlar kayıtı başlatmayı unutmuşum. Yarım saattir boş boşuna anlatıyorum hep size. Arkadaşlar gittim görevlerimi yaptım. Nerede? 23, 24 kişi öldür. 500 şey aldım arkadaşlar ve bakın arkadaşlar burada ne var? Elmas var arkadaşlar. 20 elmas. Benim de 162 elmasım var. Ve bunun da şeyini ben tam fark ettim, alacaktım. Ama boş ver dedim. Ama benim bu kostümü almak istiyorum ya. <laughs> Görevleri yapmam lazım. Şöyle basalım ve 20 elmasımızı alalım. Abi aşırı heyecanlıyım. Kulüpten de arkadaşlar ablamın şeyinden katıldım Gex. Bakayım. Arkadaşlar benim 3. hesabımda bunlar var, Mustafa var ama benim normal hesabımda yok arkadaşlar bunlar niyeyse. Şimdi Brawl Pass'imizi açacağım. Abi. Shelly'e bak. Abi şu kostümü. Ben bir tek kostümünü beğendim ya. Ah. İş. Aa, kısa açmayacaktım ilk önce ya. Hop. 6. 6 yazdı. Şöyle birazcık. Şu güç puanları da. Hop. Tik. Allah'ım inşallah karakter gelir. Allah'ım inşallah karakter gelir. Neyse bu da iyi. Ama karakter gelse daha iyiydi. Bunu almam gerek. O zaman ilk başta şunları alalım ve Prenses Shelly'mizi alalım. Shelly'nin kaçıncı kostümü? Bu galiba ilk birinci kostümü bu. Şimdi şunları kime verek? Kime verek? Kime verek? Verek, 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 verek. Yok ya, ben bunları Griff'e vereceğim. Bunu alalım. Ben bunları hepsini arkadaşlar Griff'e vereceğim. Griff diyorum, şey adı neydi? Neydi lan? İsmini tam bilmiyorum. Neydi lan senin ismin? Nerede? Bulamıyorum. <laughs> Ha. Aa, bunu almayacaktım. İsmine bakacaktım. Arkadaşlar adı şey galiba. Nerede lan bunun adı? Bunu şey yapalım. Arkadaşlar bir de MKGO almıştım. Onun da videosunu çekmişim ama videosu gitmedi. Neyse ve Orsted karakteri de abi güzel bir karakter ve o direkt savaşma olmuş. Bunda da şey olmuştu. Neyse. Şimdi bakayım ne diyor burada? 56.
Hepsini vereceğim Griff'e. Hops. Şuradan hadi 6. Abi be 5 yazdı. İnşallah şeye gelir. Ha geldi güç puanı. Hadi şöyle arkadaşlar. Şöyle aldım. Çok iyi. 25 tane daha geldi. Şuradan 50 daha verelim. Verdim. Onu da verdim. Rozet paketi bakayım ne çıktı. Güzel. 50. Onu da Griff'e vereceğim. Griff. Sana veriyorum. Hakkımı bil ha. Griff değil. Oğlum ben niye bu Griff adını söylüyorum ya? Griff değil adı. Ve arkadaşlar şunu söylemeyi unuttum. Kanalıma abone olup ve like atarsanız arkadaşlar beni çok mutlu edersiniz ve Brawl Stars'ın videolarını atmaya devam ederim arkadaşlar. Atamadım çünkü okuldayım arkadaşlar biliyorsunuz. Ödevler falan. Bugün sınav oldum. Hoca 5 puan kırdı. 65 aldım. Aslında 70 almam gerekiyor. Aslında 70 aldım ben. Hoca gitti şey yaptı. Arkadaşlar ortaokulda okuyorsunuz filan Demircioğlu. Tuncu Hoca varsa arkadaşlar sakın onunla intibat olmayın. Hoca çok kötü ya. Üf. Ama sabahtan beri veriyorum. İlk defa bu kadar karakteri böyle oldum. Hadi. Ama sizden de bir şey çıksın ya. 125. İyi. Neredesin ha? Acaba maxlandı mı? Bakacağım da şu rozet paketlerini de alalım. Bunu da alalım. Teşekkür ederim. Mega kutudan sakın 5. Evet. Ama karakter çıkmayacağını biliyorum. Evet biliyorum. Bunun şeyini vermek yerine arkadaşlar 1000 para vermek yerine boş verin arkadaşlar. Direkt böyle yapın. Daha iyi. Ama bu da bitmiyor ya. Üf üf üf. Aa, üf, çok güzel ya. Brawl Pass açtım da oğlum. Bu da bitmiyor. Bit bit. Bit. Üf üf üf. Bit. Ya. Üf. Lan Shelly'e veriyordum az daha. Hayır. Shelly değil. Bu. 5 çıkacağını biliyordum. 6 çıksa da bir şey çıkmıyor zaten. Dur daha fazla vermeyeyim. Şöyle. Hepsini açtıktan sonra açayım arkadaşlar, hepsini geliyorum. Arkadaşlar hepsini açtım. Şimdi param, oy param bayağı var. İki tane şey almadım. Bakayım Griff maxlanmış mı? Şunu şöyle yapalım. Alper'in bir şeyini seviyorum. Ay. Bir de stüdyo var. Stüdyoya basmayacağım. Griff. 5 yükselt yükselt. Kaça kadar acaba? Aa 7, direkt 7 yaptık. Oha. O zaman buna 3 tane şey varmış. O zaman Buna da bas. 8 oldu şu an. Ama direkt daha yeni aldık arkadaşlar. Direkt 8 seviye yaptık. Resmen 9 yapacağız. Grif. Grif değil la. Ya karıştırıyorum ben de. Hadi basayım sana da. Hadi sana da bir basayım. Aa Enes. Enes çağırmam lazım. Bak şimdi ismimi de şey oldu. Enes. Arkadaşlar Enes benim kuzenim. Enes Gebze'de yaşıyor. Kardeşi de Sude. Gruptan çıkmış. Şimdi Enes'i izleyelim. Enes gel bakalım. Rosa. Enes seni Rosa itti ya. Aa, şuna bak. Enes kaç oradan kız. Ne kız be? Bir dakika Rosa kız değil mi? Kız. Arkadaşlar bir kişi şeyin erkek olduğunu diyor Bibi'nin. Laz abi. Ama Laz abi şey erkek değil kız. Enes. Enes gel buraya kanka ya. Enes gelsene 2 dakika. Enes'in gelmesi lazım. Enes bir gelsin arkadaşlar ben. Arkadaşlar Enes bir türlü maçını bitirmiyor. İzle diyorum. Oyuncu şu anda savaşıyor. Biliyorum sanki profiline bakacağım. Onu takıma davet edeceğim de. Enes de 8 bitiş yapmış. Pemi yapmış. Edgar'ı falan. Bakın arkadaşlar Enes'te olan bende olmayan karakterleri görüyorum. 1 Crow 2 3 3 tane karakter bende yok. 3 karakter. Buna en son Spike vardı. Spike bu neymiş? Ve grubu alır almaz direkt 20 yapmak ne ya? Arkadaşım lütfen bir gelir misin? Lütfen gelir misin? Enes sen bana lazımsın. Ve izle diyorum. İzle. İzlemek istiyorum abi. Arkadaşlıklara girsem. Oradan Enes'i tıklasam, izle desem. Bu ne ya? Üf. Enes. 2 dakika bir gel ya. Enes. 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 Ya. Arkasında bunun Instagram şeyi mi var? Arkadaşlar bunun arkasında Instagram şeyi var bu arada. Bu ne? Bir dakika bir de şu karakterin şeyini merak ettim. Sesini. Bağırmak zorundayım.
Bakın başka
Love it. Rat attack! I'm so manky!
Bayağı güzel sesleri varmış. Da. Enes geleyim mi? İzlemek istiyorum. Arkadaşımı izlemek istiyorum. Tamam ya. Böyle hep ya sen. Hep böyle. Enes, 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 Enes. Enes'in de arkadaşlar kanalı Enes Kardeşler. Onun kanalına da gidip izleyebilirsiniz. Onun galiba benden daha fazla videoları var. Onun kaç tane var ki? Tam bilmiyorum arkadaşlar. Da. Enes, Enes. Boşa son aksuarları yıldız güçlüye çıksın. En son bu yoktu arkadaşlar. Yeni geldi duvara kırma. Oo, bütün Brawl Pass görevleri. Oha. Bu niye yok? Hı. <laughs> Neyse arkadaşlar, ben şu karakteri deneyeceğim. Ah. Ne diyor? Ya Enes var ya sen. Ya ben de arkadaşlar yarım saattir bekletiyorum ya. Senin yüzünden. Video 10 dakika oldu ya senin yüzünden Enes. Hatta 11 dakika oldu. Elmas kapmaca. Bir de arkadaşlar artık bunun şey değil. Evet, bunun öfke barı var. Hop. Allah, ben vuramadım, siz vurdunuz ya. Ah, ah, ah. Ölüyorum. Ya ben bunu tek hesaplaşmada deneseydim ya keşke şeyde. Yükseltmeseydim. Üf, internet de gidiyor. Ups. Kardeş, gel misiniz? Ups. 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 İnternetim dondu. Ultisi. Attım. Yürüyün evlatlarım. Yürüyün. Aa. Yürümeyin. Çünkü ben ölüyorum. Abinize yardım edin. Babanıza, annenize. <laughs> Ciddi misin ya? Bittiniz siz. Gelin lan. Buraya. Ops.
Gel lan. Adamsan gelirsin bak. Adamsan geliyorsun diyorum. Başka bir şey de mi yo rım bu kadar. Başka bir şey yok. Gel buraya diyorum. Oh, bunu canıma değsin. Oğlum bir şey diyeceğim. İki tane aynı karakter var. Rakip. Ama bir de Crow ve Albaraf değil. Ops. Up. Ne oldu? Şşş. Hava atıyordunuz biz kazanırız diye. E? Üf arkadaşlar çok iyi. Şimdi bunun adı neydi? S A S H. Bir dakika Enes mi yazdı? Bir dakika. Suda yanlış yazdım. V A Ş. Bir dakika. Şuradan da V. Neydi lan senin adın? Heh, neydi? Ş A S H. A Ş H aldım. Aldım. Neydi lan şu Brawl Pass'in ismi? Brawl Pass'te. Pas. Pas açtım. Bir dakika bu. Lan. Oğlum Brawl Pass. Bir dakika pas. Açtı. Açtım diyeceğim bu kadar ya. Tek hesaplaşma. Arkadaşlar bu video çok sıkıcı oldu biliyorum ama yeni karakteri Ash. Heh, şöyle Ash. Heh, adı Ash. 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 Oha bayağı vuruyormuş. Normalde şeyde var arkadaşlar. Yeni gelen karakter. Ama bir şey gibi böyle. Ama bu süpürgeyle yeri oynatıyor. Abi sakin ya. Şuradan. Ups.
Ups. Ups. Oğlum adam yok mu lan? Adam arıyorum da siz adam değilsiniz. Pardon. Oğlum cidden adam arıyorum. Heh. Şöyle Colt. Şöyle Colt. Şöyle Colt. Şöyle Colt. Öfkeliyim. Üf, tek attım. 3000 kaç vuruyorum. Üf. Gel gel. Öfke, öfke. Öfke barı. Öfke barı. Öfke barı bu. Ben öldürmedim bu arada. Ya bir şu şeye emojiye bakacağım da. Bakamıyorum. Şu emoji tam bir de olsun. Şşt. Bir de öfke barı şam şeyken, doluyken arkadaşlar böyle şey oluyor. He? Böyle kapanıyor. Sen abine vuruyorsun. Sen şimdi yemedin mi lan naneyi? He? He, yemedin mi? Sen naneyi yemedin mi? Şöyle naneyi yediniz siz. Ve bütün Brawl Pass görevleri geldi. Bitmesine 23 gün 14 saat. Brawl Pass, Brawl Pass. Ben arkadaşlar Brawl Test, ay Brawl Stars'ı Brawl, oyunun ismi neydi? Brawl Stars, Brawl Stars, Brawl Stars, Brawl Stars. Adını söylemiyorum işte. Arkadaşlar bu oyunu önceden ben oynarken hani bunlar çıktı ya. Ben önceden haber almıştım. Onda gidiyordum, diyordum ki aa bunları ben saklayayım. Çünkü gelecekteki sezonda ben bunları kullanırım. Brawl Pass açarım dedim ama arkadaşlar o görevleri keşke yapsaymışım. Brawl Pass göreviymiş. <laughs> Bir sürü görev var ama. Abi çok iyi değil mi ya? Ve arkadaşlar bu videonun da sonuna gelelim. 9 yapacaktık. Yapamadık. Ben bunu birazcık oynayayım. Arkadaşlar hoşçakalın. Bay bay. Ve kanalıma like atıp abone olursanız beni çok çok ama çok mutlu etmiş olursunuz. Hepinize bay bay. Görüşürüz.